Hala aynı şeyi mi düşünüyorsun? Thapki, ben iyiyim. Bana bak. Sen benim yanımdayken bana bir şey olmasına izin verir misin? Ve biz ikimiz sonsuza dek birlikte olacağız, değil mi? Öyleyse neden bu sonsuz bağı hemen şimdi kurmuyoruz? Nasıl biliyor musun? Bir saniye. Sonuçta ailemiz bütün gün bizim için safran ezdi. Öyleyse biz de bu safranla sevgimizin törenini hemen yaparız.
Sana bir şeyler söyleyeceğim. Ben ikimiz için yarına bir sürpriz planladım.
Ne planladın?
Sürpriz öyle söylenip bozulur mu hiç?
Oldu. Artık hiç uyuyamam. Bütün gece durmadan bunu düşünürüm. Bir ipucu ver bari.
Aa, tamam. Gece rahat uyuyabilmen için sana bir ipucu vereceğim. Yarın seninle benim aşkımız için gerçekten çok özel bir gün.
Orkide şehri. Demek ki Thapki'nin Bihan için planladığı buluşma Orkide şehrinde olacak. Çok üzgünüm Thapki ama bu buluşmaya gidemeyeceksin. Bu da ne? Thapki orada ne kadar otel varsa hepsini aramış.
Evet. Bugün Noida'da ne kadar otel varsa hepsini aradım. Yoksa kafan mı karıştı? Üzgünüm. Ne yapacaksın? Beni nasıl durduracaksın? Aa, bak aklıma bir fikir geldi. Sen bu otellere gidip oradan öğrenebilirsin. Belki de Bihan'la benim buluşmam bittiğinde oteli bulmuş olursun.
Kime otel lazım? Hı?
Aslında Bihan, bu otel aslında bizim için. Yani, yani ikimiz için.
İkiniz mi?
Yani Bihan bu bize lazımdı. Yani beş yıldızlı otellerin listesini yapıyorduk. Yarın ofiste çok önemli bir toplantı varmış da bu yüzden otelde yer ayırtması gerekiyormuş.
O ne öyle? Yalnızca bir toplantı için beş yıldızlı otelde yer mi ayırttın? Asıl öyle bir yerde parti yapacaksın. Ne diyorlardı ona? Ha, buluşma. Buluşmaya falan mı gideceksin? Tamam, neyse artık, eğer işin bittiyse buluşmamıza gidelim mi? Yani aşağı gidelim mi? Hadi.